Merhaba sevgili çocuklar. Aa, bakın burada ne kadar güzel bir şey var. Rengarenk sihirli bir oyun evi. Bakın Elif, Mehmet, Zeynep ve Ali de koşa koşa geliyorlar oynamak için. Hadi ne duruyoruz, biz de onlara katılalım. Şşt, şşt, şşt. Sessiz olalım, kapı kapalıymış. Hmm, acaba içeride ne saklı? Görüyor musunuz? Anahtar deliğinden ve kapının altından ne kadar güzel rengarenk ışıklar geliyor. Çok merak ettim. Hadi çok yavaşça kapıyı açalım ve hep birlikte içeriye bakalım, olur mu? Vay! İşte içeri girdik. Burası, burası gerçekten sihirli bir yer. Aman Allah'ım, etrafta keşfedilecek ne kadar çok şey var. Haydi bakalım çocuklar, bu sihirli evde neler saklanıyor bulmaya başlayalım. Oo, bakın, bu arkadaşımız Mehmet. Yüzüne bir baksanıza, ne kadar da meraklı ve heyecanlı görünüyor. Etrafına öyle dikkatli bakıyor ki, acaba diyorum ilk saklı şeyi o mu bulacak? Aa, Mehmet durdu. Sanırım yerde bir şey gördü. Bakın, başının üstünde parıl parıl parlayan bir soru işareti var. Ne buldu acaba yerde, ben de çok merak ettim şimdi. İşte yavaşça eğiliyor, elini uzatıyor ve ve yerden bir şey alıyor. Bu, bu kocaman, harika bir yaprak. Yeşil! Bu bir yeşil yaprak. Rengine bakın, yemyeşil. Ne kadar da canlı ve güzel bir yeşil, değil mi? Harika bir şey buldun Mehmet, aferin sana. Peki Mehmet yeşil yaprağı buldu. Şimdi sıra kimde bakalım? Aa, Zeynep'te. Zeynep de masanın üstündeki o güzel sepete bakıyor. Sanki o da özel bir şey bulacak. Yüzündeki o tatlı gülümsemeye bir bakın. Zeynep elini sepetin içine daldırdı ve evet, evet, içinden bir şey çıkardı. Bu bir havuç. Bakalım mı bu havuç ne renkmiş? Turuncu! Lezzetli mi lezzetli bir turuncu havuç. Ne kadar da tatlı bir turuncu renk. Harikasın Zeynep, çok güzel bir şey buldun. Şimdi sıra Elif'e gelmiş. Hmm, Elif nereye gitmiş? Aa, pencerenin yanına. Orada vazonun içinde çok güzel bir şey var sanki. Hadi hadi daha yakından bakalım. Elif o güzelim çiçeği koklamak için yavaşça eğiliyor. Hmm, mis gibi kokuyordur şimdi, kim bilir. Mor! Bu çiçek mor renkli. Mis kokulu, ne kadar da tatlı bir mor. Çok hoş bir renk değil mi? Aferin sana Elif. Ve işte Ali de burada. Ali, arkadaşlarının bulduğu bütün o güzel renklere bakıyor. Mehmet'in yeşil yaprağına, Zeynep'in turuncu havucuna ve Elif'in mor çiçeğine. Ali diyor ki, hepsi bir araya gelince ne kadar da güzel görünüyorlar. Hadi bulduğumuz renkleri bir daha hatırlayalım mı? İşte Mehmet'in bulduğu yemyeşil yaprak, sonra Zeynep'in bulduğu tatlı turuncu havuç ve Elif'in bulduğu mis kokulu mor çiçek. Yeşil, turuncu ve mor. Peki, şimdi oynama sırası sana geldi. Evet evet, sana. Bana renkleri bulmamda yardım eder misin? Harika. O zaman oyunumuz başlasın. Şimdi dikkatlice bak bakalım.
Bu gördüklerinden hangisi yeşil renkte? Hmm. Parmağınla göster bakalım hangisi yeşil? İşte bu, doğru bildin. O zıp zıp zıplayan top yemyeşil. Aferin sana, çok güzel buldun.
Peki, hazır mısın yenisine? Şimdi de bana turuncu olanı gösterebilir misin? Hangisi acaba? Buldun mu?
Evet evet, işte o suda yüzen o tatlı balık turuncu. Sen bu renkleri ne kadar da iyi biliyorsun böyle, harikasın.
Hazır mısın? Geldik sonuncusuna. Dikkatli bak. Bu gördüklerinden hangisi mor renkte? İyice bir incele bakalım.
Yaşasın, bildin. Resimlerimizi yaptığımız o güzel boya kalemi mor. Bütün renkleri buldun. Sen harika bir renk kaşifisin.
İşte renkleri bulma oyunumuz da burada bitti. Bak, Elif, Mehmet, Zeynep ve Ali sana el sallıyorlar. Sakın unutma, renkler etrafımızdaki her yerde. Acaba sen bugün hangi renkleri göreceksin? Hoşça kal.